Az önce okumuş olduğum Ankebut suresinin ayetinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Küllü nefsin zâikatul mevt. Herkes ölümü tadacak. Sümme ileyna turcaun. Ölümü tadan herkes, sizler Allah'a döndürülmüş olacaksınız. <clears throat> Ölümü yaşamak bir diğer adıyla Allah'a dönmektir. Rabbimiz ayette düşündürücü bir kelime kullanır. Zeikatün. Zevk kelimesi var ya, Türkçe'de kullandığımız zevk. Bir şeyi tatmak. Allah ölüm konusunda böyle bir kelime kullanmış. Herkes ölümü tadacak. Şimdi bizler herhangi bir şeyi tattığımız zaman o şey ya acı olur, değil mi? Of acıymış filan deriz. Oo çok tatlıymış deriz. Ekşiymiş deriz. Yani herkes ölümü tadacak. Ama acı, ama tatlı. Kur'an-ı Kerim'de Allah kafirlerin de müminlerin de ölüm anlarını bizlere resmeder. Biz o an ne olup bittiğini bilmeyiz, görmeyiz. Allah görmediğimiz şeyi bize haber verir. Ölmekte olanın yaşadıklarını. Değerli kardeşlerim, bir şey sonuçlarıyla değerlendirilir. Sonuçlarıyla. Mesela bir yerde çok yüklü bir kazanç var. Ciddi anlamda bir rant, bir kazanç. Ama sıkıntılı, sonunda hapis var. Sonunda hapis varsa o kazanç çok ciddi de olsa, herkesin hoşuna da gitse, insanlar o işe girerler mi? Yok. Çünkü sonunda hapis var. Hem hapis yatacaksın hem de o kazandığın şeyin hepsi gidecek. Kimse girmez böyle bir işe. Ama bazen sıkıntılı süreçler yaşarız. Mesela ameliyat süreci sıkıntılı bir süreçtir. Ama geçireceğimiz ameliyat bizi perişan eden derdimizi ortadan kaldıracaksa, yani sonu iyi gelecekse hepimiz kabulleniriz. Değil mi? Bakın süreç sıkıntılı ama sonu güzel.
Halkımız bu konuda şöyle bir ifade kullanır. Allah sonu gelen kullarından eylesin. Başı, ortası biraz sıkıntılı olabilir yaşadığımız sürecin ama eğer sonu güldürecekse ya çektiğimiz sıkıntıya değer deriz. Şimdi Kur'an çift ve zıt dediğimiz ikili bir üslup kullanır bize mesajlarını verirken. Mesela kafirleri anlatırken hemen arkasından müminleri anlatır. Cenneti anlatırken arkasından hemen cehennemi anlatır. Önümüze koyar, der ki buyurun tercih sizin, hangisi daha hayırlı? Zaten aklı olan herkes bu sorunun cevabının o gördüğü iki şeyden hangisinde olduğunu kesin olarak bilir. Ben bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'den iki farklı ölüm anı derken ancak birini anlatabileceğim. Kafirlerin ölüm anlarını. İnşallah bir sonraki hutbede de bu hutbeyi tamamlamak üzere müminlerin o çok hoş ölüm anlarını anlatacağım. Allah izin verirse. Kıyamet Suresinin yirmi dört ve otuz ikinci ayetlerini okuyorum. Vucuhun yevmeizin bâsira. O ölüm anını yaşayan insanlardan bir kısmı var ki onların yüzleri kötü, bulanık, kapkara. Yani çektikleri sıkıntı, endişe, telaş onların yüzlerinden okunuyor. Yüzüne baktığınız zaman o müthiş sıkıntıyı görüyorsunuz. Tezunnu en yufale biha fâkira. Bunlar o bel kıran, insanın belini kıran işin yapılacağını anlar. Bel kıran iş nedir? Ölüm. Kella ize belagat teraki ve can gelip boğaza dayanmıştır. Artık son dakikalar, belki de son saniyeler, bilmiyoruz. Ve kîle men râk. Onun etrafında olan başkaları der ki, ya ey insanlar, ya adam ölüyor, ya bir çare bulan yok mu? Bir ambulans, bir taksi, bir ilk yardım müdahale edecek kimse yok mu içimizde? Böyle telaşla onun bunun yardımını bekler ölmekte olan insan için.
Ve zanne ennehül firak. Ve ölmekte olan insan ayrılık vaktinin gelip çattığını anlamıştır. Vay be, demek ki buraya kadarmış. Anlamıştır bunu. Anlamıştır da hiç de hoş bir hayat geride bırakmadığı için velteffetis-sâgu bis-sâk. Bacağı bacağına girmiştir. Bacağı bacağına dolaşmıştır. Ne deriz biz buna? Eli ayağı tutuştu. Birbirine karıştı. Şimdi resim ortada. Hazırlık yok, bir şey yok. Kendi kafasına göre yaşarken hayatı bir anda hazırlıksız. Hadi seni götürmeye geldik. Düşünün, esnafsınız, hiçbir sorumluluğunuzu yerine getirmemişsiniz maliye ile alakalı. Bir gün dükkanınıza eli çantalı biri giriyor. Siz zannediyorsunuz ki müşteri böyle sevinçle buyurun efendim hoş geldiniz, ne arzu edersiniz filan, nasıl yardımcı olabiliriz filan. Beyefendi biz maliyeden geliyoruz. Şu defterleri şunları getir bakalım dediği an ne oluyor? Renk gidiyor. Dizler titremeye başlıyor. Çünkü biliyorsun arkası boş. Hesabını veremeyeceksin biliyorsun. Böyle bir pozisyon. Bu hali yaşayanlar İlâ rabbike yevme izinil mesâk. Rablerine sevk edilirler. O melekler, ölüm meleği bunu tutar, Rabbine sevkini yapar. Ölüm zaten Allah'a kavuşmaktı. Bunu söylemiştik. Niye bu duruma düştü bunlar? Fela saddaka. Bunlar ağızlarıyla evet tamam peki inandık gibi söylediği şeyleri yaşamlarıyla tasdik etmiyorlardı, doğrulamıyorlardı. İşi lafla götürmeye çalışıyorlardı. Bunlar inanmış gibi yapıyorlardı. Ve la salle. Namaz da yoktu. Alınları secdeye gitmiyordu. İşleri güçleri velakin kezzebe ve tevella. Yalanlayıp yüz çeviriyor, kendi keyiflerine bakıyorlardı. Ben kimin mülkünde yaşıyorum, kim beni buraya koydu, niçin koydu, böyle bir dert tasa yok. Keyifle yaşarken böyle bir acı sonla karşılaştılar. Geçiyorum başka bir ayete. Mü'minun suresi doksan dokuz ve yüz. Hatta izâ câe ehadehumul mevtü. Onlardan birine ölüp gelip çattığında, <clears throat> Allah'tan uzak yaşayanlardan birine ölüm gelip çatınca gale der ki Rabbirciuni, Rabbim ne olursun beni geri gönder dünya hayatına. لَعَلِّي أَعْمَلُ صَالِحًا ف۪ي مَا تَرَكْتُ. Geride terk ettiğim şeyler konusunda doğru olanı, yapılması gerekeni yapayım ve salih amel işleyeyim, salihlerden olayım. Kur'an-ı Kerim'de terike kelimesi miras malı, yığılan mal konusunda kullanılır. Terike bir insanın arkadan bıraktığı mal, mülk. Adam hayatı yığmakla geçirmiş, böyle anlamış. Durmadan hayatını yığmaya harcamış. Bir gün gelmiş, seni götürmeye geldik dediklerinde bir bakıyor ki onları bırakıp gidecek ve anlamıştır o yığdıklarının kendisi için ateş olacağını. Birileri arkada onu yerken kendisinin orada hesabını veremeyeceğini anlamıştır. Ne diyor? Rabbim bana müsaade, onları bir dağıtayım fakir fukaralara, ondan sonra beni götürün ve bu şekilde salihlerden olayım der. Hayatı sadece kazanmak, yığmaktan ibaret zanneden pis kapitalistlere duyurulur. Kella, Allah böyle insanlara diyecek ki inneha kelimetun huve gailuha. <laughs> Şuna bak diyor, boş konuşuyor. Sen boş konuşuyorsun diyor. Senin konuştuğun cümle laftan ibaret. Bir gerçekliği yok, uygulanabilirliği yok. Bana süre ver de şunu yapayımmış da geç oraları diyor. Ve min veraihim berzahun ila yevmi yub'athun. Artık dünya kapısının öbür tarafına geçmiştir. O taraftan bu tarafa diriliş gününe kadar geçiş yok. Diriliş gününe kadar o taraftan bu tarafa geçmeye engel var diyor Allah. Yani dünya kapısını öyle bir kapı olarak düşünün ki bu kapıdan çıkıp öbür tarafa geçtiğinizde artık o kapı bu tarafa açılmıyor. E böyle bir kapı, böyle bir kapı. Başka bir ayet okuyorum size. Araf suresi otuz yedi. Hatta izâ câethum rusuluna yeteveffevnehum. Elçilerimiz, yani melekler, görevliler onların canlarını almaya gelince galu, melekler onlara diyecekler ki eyne mâ kuntum ted'ûne min dûnillâhi. O Allah'ın yanı sıra eteğine eline yapışıp kendilerini kurtarıcı görüp medet umduğunuz, araya girip sorunlarımızı çözecek, bizi dertlerden kurtaracak zannettiğiniz Allah'ın dışındaki o, o şirk koştuklarınız, ilahlarınız, dayandığınız şeyler nerede hani? Bak sizi götürmeye geldik, hiç kimse elimizden almaya kalkmıyor. Hani nerede? Bir sürü adamlarınız vardı, güvendikleriniz vardı. Nerede onlar?
Galu diyecekler ki bu insanlar dallu anne. Evet, yok, kaybolup gittiler. Bizi terk ettiler. Vay be! Biz nerelere yapışmışız? Ortada kimse yok. Yapayalnızız. Ve şehidû alâ enfusihim ennehum kânû kâfirîn. Kendilerinin kafir olduklarına dair bizzat kendileri şahitlik ederler. Kafirlik ettiklerine dair şahitlik edecekler. Ya o yegane gücü görmezlikten gelerek ona buna yapışarak yaşamak neymiş? İnsan son dakikada böyle anlıyor. Başka bir ayet okuyacağım. En'am suresi doksan üç. وَلَوْ تَرَى اِزِ الظَّالِمُونَ ف۪ي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ. O zalimlere ölüm vakti gelip de ölüm sarhoşluğunu yaşarken onların içinde bulundukları bu hali bir görmeliydiniz. وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُوا اَيْدِيهِمْ. Melekler ellerini uzatmış, hani böyle yakalarına yapışmış böyle, yakalamış böyle, kurtulmaları mümkün değil. Ehricu enfuseküm. Çıkarın canınızı, geberin, verin o ruhunuzu, hadi bakalım. Canınızı almaya geldik. Emaneti almaya geldik. Verin bakalım, onların ruhlarını böyle kabzederler. El yevme tüzevne azabel huni bima kuntum tekulune alallahi gayrel hak. Allah hakkında hiç de Allah'ın hak etmediği şeyleri söylediğinizden dolayı, Allah'a çok haksızlık yaptığınızdan dolayı o sizi aşağılayıcı, horlayıcı, rezil kepaze edici azabı tadın bakalım. Ya siz Allah hakkında neler söylüyordunuz? Ve kuntum an ayatihi testekbirun ve Allah'ın ayetleri karşısında kibir yapıyordunuz. Allah size mesajlarını gönderip de bana boyun eğin, benimle uyumlu olun, bak benim mülkümde yaşıyorsunuz dediği zaman siz dik kafalılık yapıyordunuz. Ben yokmuşum gibi yaşıyordunuz. Beni takmıyordunuz. Enfal suresinin elli elli birinci ayeti. وَلَوْ تَرَى اِذْ يَتَوَفَّى الَّذ۪ينَ كَفَرُوا الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَأَدْبَارَهُمْ وَزُوقُوا عَذَابَ الْحَرِيقِ. Meleklerin gelip de onların sırtlarına ve yüzlerine vura vura, yani te, tabir yerindeyse tekme tokat girerek onları yakalayıp canlarını alırken ve tadın bakalım yangın azabını, ateş azabını dediklerinde onların acıklı hallerini bir görmeliydin. Görmeliydin onların perişan hallerini. Çünkü onlar Dünya hayatında ateşle oynuyorlardı. Evet, dünyayı ateşe veriyorlardı. Onun bunun evini ateşe veriyorlardı. Onun bunun canını yakıyorlardı. Melekler de ne diyorlar? Şimdi de siz o ateşi tadacaksınız. Verin bakalım canınızı. Ve ennallâhe leyse bizallamin lil abid. Allah kullarına zulmedici değil ey insanlar. Yani bu manzaraları düşünürken ya haşa o Allah da ne kadar gaddarmış, zalimmiş, böyle sadist, acı çektirmekten zevk alan. Haşa, haşa. Biz ne ettiyse kendimize ettik. O, o bize rahmet etmek istiyordu. Ama dinlemedik onu. Allah dedi ki şuraya dokunma yanarsın dedi. Biz dinlemedik, dokunduk. İşte şimdi yanıyoruz. Ya Allah kullarına zulmedici değildir. Başka bir ayet okuyorum. Nisa doksan yedi. Mekke'de Müslümanlara emir gelmiş. Medine'ye hicret edeceksiniz. Niye? E Müslümanca burada yaşayamıyorsunuz. Can mal güvenliğiniz yok. Evet. Hadi hicret. Resulullah Aleyhisselam ile birlikte gerçekten müminler hicret ettiler. Ama çok az kimse vardı ki onlar kendi menfaatlerini, evlerini, bahçelerini, çıkarlarını terk edemediler. Bunu öne çıkarttılar. Siz gidin, biz gelmiyoruz dediler. Bizim için daha önemli şeyler var dediler. İşte o bağları, bahçeleri, bilmem neleri. Neyse, bir müddet sonra Allah şu ayeti gönderdi. İnnellezîne teveffehumul melâiketu zâlimi enfusihim. Kendilerine yazık eden kimselerin canlarını, yani hicret etmemek suretiyle kendilerini o kafirlerin tahakkümüne, egemenliğine hapseden kimselerin canlarını melekler almaya geldikleri zaman melekler onlara diyecek ki, galu, melekler dediler ki fîme küntüm, siz yeryüzünde ne yapıyordunuz? Ne işteydiniz? Ne haldeydiniz? Galu, o güya müminler diyecekler ki künnâ müsted'afîne fil ard. E, valla biz işte burada zayıf, aciz, işte görüyorsun üç beş kişi bir şey yapamıyoruz. Kafirler çok, zayıfız. Onlar ne derse işte uymak zorunda kalıyoruz. Her neyse diyecekler.
Galu, melekler diyecek ki elem tekun erdullahi vasi'a. Allah'ın arzı geniş değil miydi? Dünya Mekke'den mi ibaret? He? Hayır. Dünya genişti, arz genişti. Fetüheciru fiha. Mekke'den hicret etseydiniz ya, daha geniş, özgürlüğün olduğu başka yerlere gitseydiniz. Bak o arkadaşlarınız nasıl terk ettiler gittiler ama siz bağınızı, bahçenizi, şuyunuzu, buyunuzu terk edemediniz. Dolayısıyla feulâike me'vâhum cehennem. Tabi tık yok, cevap yok. Evet, siz Allah'tan önce sizin için önemli başka şeyler vardı. Siz oralardan vazgeçemediniz. Feulâike me'vâhum cehennem. Onların yeri cehennemdir. Ve sâet mesîrâ. Ne kötü bir dönüş yeridir. Bu ayet indikten sonra bazı o orada kalanlar hemen işte hizmetçilerine diyorlar ki çabuk devemi hazırla, eyvah cehennem. Biz ne yap? Ateşle oynamışız. Çabuk devemi hazırla. Ya işte efendim diyor tamam hazırlarım da hani sabah olsun sabah yola çık. Hani gece karanlığını, hayır diyor. Ya ölürsem sabaha kadar bu hal üzere ölürsem melekler ne işteydiniz? E cevap yok. Değil mi? Çabuk hazırla diyor. Ve bir kısmı hazırlığını yapıyor, yola çıkıyorlar. Bir kısmına yolda ölüm gelmiş. Allah bunlar için ne diyor biliyor musunuz? Yola çıkıp yolda ölüm gelen kimselerin mükafatı Allah'a aittir. Yani onlar son dakikada ne yaptılar? Kendilerini kurtardılar. Son dakikada. Ya. Bunların ölüm anları da böyle. Ve Muhammed Suresi yirmi yedi yirmi sekiz فَكَيْفَ اِذَا تَوَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَاَدْبَارَهُمْ. Meleklerin onların yüzlerine ve sırtlarına vura vura canlarını alırken onların hallerini, nasıl olduklarını bir görmeliydin. Nasıl olacak onların halleri? Evet. Zâlike bi ennehum ittebe'û mâ eshatallâhe. Kimmiş bunlar? Allah'ı kızdıran işler yapanlar. Evet. Bunun sebebi ya bunlar dünya hayatında yaşarken sürekli Allah'ı kızdıran işler yapıyorlardı. Ya Allah'ı dinlemiyorlardı. Onun için geçen mümini nasıl tarif etmiştik? Mümin hangi iş yaparsa yapsın Allah bu işe nasıl bakar? Değil mi? Ha, Allah bu işe kızıyorsa yo ben Allah'ı kızdıran iş yapamam. Bak bunlar ne yapmışlar? Zelke bi ennehum tebe'u ma eshatallâhe. Allah'ı kızdıran işler yapıyorlardı bunlar.
Ve kerihu rıdvane. Allah'ın hoşlandığından hoşlanmıyorlardı. Allah diyordu ki bak şunları yapın, ben onlardan hoşlanıyorum ama bunlar hayır ya Rabbim biz öyle şeyden hoşlanmayız diyorlardı. Allah'ın rızası gibi onun hoşnutluğunu, sevgisini kazanma gibi bir dertleri yoktu bunların. Bunlar başka işler peşindeydiler. Fe ahbete amalehum. E tabi bunların bir takım güzel işleri de vardı. Hayır, hasenat vallahi var. Allah ne dedi? Onların o güzel işleri de silindi gitti diyor. Ya bazen insan Allah'a karşı öyle bir yanlış yapar ki bütün iyilikleri, doğrulukları ne, ne olur? Silinir. Yani bazen bir yanlış bütün doğruları götürebilir. Öyle üniversite sınavlarında olduğu gibi üç yanlış bir doğruyu götürdü. Öyle yok. Bazen bir yanlış bütün doğruları götürür. Neymiş o? Şirk. Evet. Sonuna geliyoruz. Münafıkun suresinin <clears throat> dokuzuncu ayetinde Allah der ki ey iman edenler, mallarınız ve evlatlarınız sizi Allah'ı hatırda tutmaktan alıkoymasın, Allah'ı anmaktan, Allah'ın huzurunda yaşıyor olmak bilincinden uzak tutmasın. Mallarınız, evlatlarınız uyardı. Böyle yapanlar hüsrana uğramış kimselerdir. Bak böyle yaparsanız sonuçta her şeyi kaybedeceksiniz dedi. Arkasından da şu ayeti zikretti. onuncu ayet. Ve enfikû mimmâ razaknâkum min qabli en ye'tiye ahadakumul mevtu feyegûlu feyegûle rabbi levlâ ehharteni ilâ ecelin garîb. Bunlardan birine ölüm gelip de ya Rabbim ne olursun bana biraz süre ver, ertele, ben o malımı mülkümü, çünkü ben seni bırakarak bunları biriktirdim. E şimdi sana gidiyorum, sen bana müsaade et, bunları bir dağıtayım. Feessaddaka ve ekun mines salihin. Salihlerden olayım diyeceğiniz gün gelmeden önce diyor bu işi yapın. Burada ne anlıyoruz? Demek ki o an geldiğinde öyle dünyanın en cömert insanı gibi ona buna bir sürü bir şey dağıtmanın bir anlamı yok. Allah diyor ki o an gelmeden önce bunu yapacaktınız. Evet değerli kardeşlerim. Allah'tan uzak yaşayanların sonu böyle. Sonunu düşünmeyen adam değildir. Sonunu düşünmeyen insan değildir.
Kimler bu acı tabloyu yaşarken dinledikten sonra bizi bu acı sona maruz bırakacak yaşamı tercih edebilir? Hiç kimse. Akıllı olan hiç kimse. Aklını kullanan hiç kimse. Ama başkalarına da söyleyecek sözüm yok. Kendim ettim, kendim buldum diyecekler bunlar bir gün. Rabbim akıbetimizi hayır eylesin. Rabbimize kavuşacağımız günümüzü en mutlu günümüz kılsın. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.